Geliyor. Daha evvel e, görmedikleri bir görüntü, film hazırladı kendilerine. Efendim İpekçiğim, bir şeyler yapıyorsun orada, ne diyorsun? Şöyle bir şeyler yapıyordu.
İyi misin?
İçinden geldiği için yaptı. Benim bir şey yapmam gerekmiyor şu anda. Peki, o zaman filme geçiyoruz. Ee, bir kısa bir film hazırlandı kendileri için. Filmin konusunu hemen seyircilerimizden alacağız. Ve bu filmi anında seslendirecek Mahşer grubu ilk olarak. Dinlenmek için yapılabilecek bir şey. Dinlenmek için yapılabilecek bir şey. Evet.
Örgü örmek.
Örgü örmek gayet güzel. Başka? Evet.
İnternete girmek.
İnternete girmek. Ayakkabıları çıkarmak mı?
Balık tutmak.
<laughs> Ayakkabıları.
İlk aşaması.
<laughs>
Balık tutmak.
Balık tutmak.
Yoga yapmak.
Yoga yapmak da güzel. Evet, son bir tane daha alalım. Evet, orada hemen bir, bir kişiden daha alalım.
Geyik yapmak.
Efendim?
Geyik yapmak.
Geyik yapmak da güzel. Yoga yapmak. Yoga çıkış noktamız olsun. Dublajımızın çıkış noktası yoga. Yani filmimiz yoga hakkında olacak. Hep beraber kuvvetlice sayıyoruz.
Heh.
Bak.
Bunun üzerinde yoga yapacağız. Anlaştık mı? Çık bakayım.
Yapıyorum yoga, takıyorum toka. Gerçekten de bunu yapar.
Anam gel, omurilik soğanını gevşeteceğim. Geç şuraya. Geç şuraya.
Ay.
Yoga yapacağım sana, omurilik soğanını gevşeteceğim.
Hı, sen geçen gün de öyle söyledin.
Ya o, o, geçen gün yaptığımda ay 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 yoga yaşasın yoga yaşasın yoga yaşasın yoga bodybuilding. Aa seni gördüm Zeki arkadan.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne haber? Selamun aleyküm.
O ters yoga yaptık, ters yoga.
Ya yoga denilen şey bizim örfümüzde, adetimizde mi var? Anam baban yoga mı biliyordu? Geç bakayım şuraya.
Geliyorum, yoga yoga geliyorum, yavaş yavaş geliyorum, bir yoga yaparım, bir otururum, buraya oturdum. Yoga.
Evet güzel kızım, sen de gel bakayım buraya.
Oo, üç tane yoga yaptım.
Alo alo alo. Yogaya hazır mıyız? Ha?
Yogaya hazırız, siz de gelin böyle oturun, birlikte böyle rahat rahat yoga yapalım.
Tamam, anlaştık. Ama önce sana bir teklifim var. Beni şimdi can kulağıyla dinle. Aramızdaki iletişim çok önemli. Bu noktada çok önemli.
Peki bu noktada çok önemli. Ha? Ha, tamam abi, Allah senin belanı vermesin.
Evet.
Geç şuraya da bir iki, iki, iki tane şöyle güzel bir kadın görelim ya. Önümüzde dikildin.
Bak sen ya.
Kaldım böyle ya. Gel kız, kız gel.
Aman kızım dur orada.
Deli bu, deli, deli bu. Manyak bu.
Dur orada, otur orada.
Kafayı yemiş bu. Bak.
Şimdi bakalım yogaya uygun bir fiziğe sahip misin?
Ay, ay canım acıdı.
Neredesin be? Heh.
Ah.
Ne işin var lan senin orada?
Şöyle tepeden bir yoga yapayım dedim. <laughs>
Şimdi eğer bacaklarınız yeteri kadar tepki vermezse
Ay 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 ay.
Anam yazık.
acıdı mı?
Ah nasıl içim çekilmiş. Ay birden böyle sağ kasım ayrıştı.
Omurilik soğanı gevşedi bunun.
Vallahi bunda bir gariplik var. Yogaya çoktan hazır galiba. Ben onu hallettim. Şunu cebime koyuyorum. Şimdi sana döneyim. Geç bakayım, otur bakayım oraya.
Geçeyim oturayım ben oraya. Niye oturayım ben oraya?
Geç oraya.
Ya burada oynasaydık orada.
Geç diyorum oraya. Beni sinirlendirme.
Tamam geçiyorum ben oraya. Evet geçtim.
Beni sinirlendirme.
Sinirlenme. Ben geçiyorum oraya.
Otur.
Selamun aleyküm aleyküm yoga. Hadi geçelim buraya.
Geç bakalım.
Otur.
Yat.
Oo. Oha anam.
Allah rahatlık versin.
<laughs>
Evet, ben de biliyorum işte. Evet, evet.
Bunların hepsini biliyorum.
Evet, cümbüş için hemen bir başka filmimiz daha var. Ee, bir evlilik hazırlığı türü. Evliliğe nasıl hazırlanır insanlar? Tuhaf bir soru esasında, bence de böyle kalması normal.
Yoga yaparak.
Efendim? Çeyiz, Çeyiz hazırlamak çok güzel. Başka? Aynısını mı söyleyecektiniz? Çok güzel. Bütün suyu aynı şeyi mi söyleyecektiniz?
Bekarlık partisine gider.
Bekarlık partisi güzel. Güzel, evet.
Para biriktirerek.
Evet. Efendim?
Para biriktirerek.
Para biriktirmek, bekarlık partisi çıkış noktamız olsun.
Bekarlığa veda.
Bekarlığa veda, evet, çok güzel. Çıkış noktamız bekarlığa veda. Yani filmimizin konusu bekarlığa veda. Hep beraber sayıyoruz.
Evet, herkes bekarlığa veda etmek için bu akşam saat dokuzda buraya gelecek.
Evet. Evet.
Sen teker teker onları sayacaksın.
Aha. Ha.
Kim bekarsa bu tarafa ayıracaksın.
Evet.
Hele yapan olursa atacaksın dışarı.
Aa, abi ben kimin bekar olduğunu nereden alacağım? Üstünde mi yazıyor ya?
Ya, yahu kardeşim sen bunca zamandır kim bekar kim değil anlayamıyorsan.
Ya yüzüklerine bakarım tamam. Ee,
Heh tamam, çok iyi fikir. Yüzüklerine bak. Bekarları dürt.
evet rakıları ne yapacağız abi onu söylesen.
Rakıları masaya koyacaksın. Ben mi koyacağım ya? Ben mi yapayım?
Aa dansözü unuttuk.
Böyle koy. Aa diye şaşırsınlar, tamam mı? Allah Allah.
Çıplak mı olacak dedim, bir daha söyle bakayım kulağıma. Hadi bir daha. Şöyle böyle mi olacak kalçası? Haydi bakalım.
Ya ne? Allah Allah. Aha.
Ah.
Ah, merhaba, ben e, fantezi için geldim partiye.
Dansöz kılığında. Evet hemşire bulabildik.
E, Bekarlığa veda.
Ya çok güzel, çok güzel. Yalnız sizin pastanın içine girmeniz gerekiyor ki oradan çıkacaksınız yani. Yok böyle girdiniz mi olmaz. Bir insan aklını
Abi
A- ama
kazan.
ekstra, abi ekstra para istiyor.
bir dakika, bir dakika.
Ne oluyor ya?
Bir dakika.
Bir dakika ya. Bir dakika, ben seni tanıdım. Sen hayatta olmaz, bu partiye giremezsiniz. Senle ben tanışıyoruz eskiden beri. Sen şimdi git. Pastanın içine gir. Sonra çıkma, bitti gitti. Tamam mı?
Abi,
Durun bir dakika. Fantezilerinizi başka şekilde de gerçekleştirebilirim.
Allah!
Aa, aklıma
abi kalbim acıdı.
Allah!
gelmişken. Ben konuşuyorum diyorum aklı...
Pankreasım.
Ha.
Pankreasım çok acıyor ya. Acaba bekarlığa veda ettikten sonra geçer mi? Vallahi çok iyi bir pankreasım vardı. Kullana kullana bu hale getirdim, size yemin ediyorum.
Ee, ben sizi veda ettireceğim, hiç meraklanmayın.
Tüh, olmadı ya
Abi bu
<laughs>
Allah.
kadar olur ancak bizim bu kadar para.
Raziye.
Allah!